Bugünkü arızamız Hidromek iş makinesi. Evet. Operatörün şikayeti basınç müşürü, bir de radyonun çalışmamasıydı. Basınç müşürü P1 diye arıza verir. Şu sarı kablolar direkt elektrik. Bu sarılara elektrik gelmiyordu ve sorun buradaki sokette çıktı. Bunun arka tarafını gösterecek olursak stop düğmesi. Buradan elektrik sigorta tablasına gitmiyor ve iş makinesi bilgisayarda arıza veriyor. P1 basınç müşürü. Bu arızayla karşılaşırsanız sarılara artı gelmiyordur. Tesisat burada.